Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine sizlerin çok sevdiği ve yine bir Makbuş Abla klasiği olan bana has, bana özel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Derviş açılımı yapacağız arkadaşlar. Sor dervişe al cevabını yapacağız. Şöyle dervişe de koskocaman böyle bir nazar boncuğu kondurmak istedim sizlere. Çünkü biliyorum geri dönüşleriniz muhteşem. Evet, sorumun cevabını aldım, yanıtını aldım diyerek çok şükür bin şükür güzel geri dönüşümler alıyorum bu konuda. Ve sizler de çok istiyorsunuz, siz istiyorsunuz, siz talep ediyorsunuz. Tabii ki benim de başım gözüm üzerine diyorum. Ve bugün sizler için evet bir Makbuş Abla klasiği olan derviş açılımıyla sizlerle birlikteyim. Şimdi birazdan ilk kez bu açılıma denk gelen, ilk kez benim kanalımda bu videoma denk gelen sevgili takipçilerim, yeni abonelerim için de hemen açıklamasını yapacağım. Ama ve lakin en önce ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi şöyle benim emektar kartlarımı sizlere niyet alarak, yani canım gönüldaşlarıma, sadece ve sadece kanalımın abonelerine ve tabii ki danışanlarıma ve dostlarıma ve arkadaşlarıma tabii ki niyet alıyorum. Şöyle bir sizlerin adına niyet alıp kartlarıma, evet, direkt bir mücadele ve savaş geldi. Hayırdır, hemen içinizde bir mücadele ve savaşa başlamışsınız. Kendi kendinize onu mu sorsam, bunu mu sorsam, şunu mu sorsam gibi böyle bir sürü soru sormayın dervişe. Tabii ki bir tane soru soracaksınız. Hadi bakalım, kartlarımı sizlerin adına niyetledim ve her zaman olduğu gibi rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, şöyle bir dervişimi de şöyle güzel taşımızın yakınına koyalım. Böyle o enerjiyle alsın, muhteşem enerjiyle. Tabii ki sizlerin enerjisi de çok kıymetli. Şöyle bir odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Biliyorsunuz ki kolektif enerjimin enerjisiyle şekil alıyor kartlarım. Bu yüzden isterseniz videoyu durdurarak da o enerjinizi gönderebilirsiniz, yoğunlaşabilirsiniz.
Ve dervişe yoğunlaşarak sorunuzu soruyorsunuz. Tabii ki tek bir soru olacak bu. Aklınızdan, kalbinizden, gönlünüzden geçen ne varsa bunu soruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar önce şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki bu açılımlar bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımlardır. Siz yine kendi hikayenize, kendi senaryonuza uyan ve size ait kısımları sevgiyle alıp kabul ediyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait yanıtlar arıyorum diyorsanız da 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Dediğim gibi eğer ki hasbelkader bu videoma denk geldiyseniz de hem bu enerjinin içerisinde olabilmek, hem alma verme dengemizi sağlamak, hem de Makbuş ablanın sevgi kanalının bir aile üyesi olmak istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki beğeniler ve yorumlar bizim için çok kıymetli. Bunları da bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdi eğer ki ilk kez denk geldiyseniz hemen derviş açılımıyla ilgili kısaca da bir bilgi vereyim. Derviş biliyorsunuz benim özel kartlarımda da genel anlamda da yolunu ve yönünü görebilmek adına kendi içine yöneldiğin, kendi iç sesinden yeri geldiğinde belki de o cevabı bulamadığın, yolunu, yönünü ve önünü aydınlatabilmek adına bir karara gitmek istediğin konuda sana yol gösterir. Senin yolunu, yönünü açman ve kendi iç sesinde, kendi iç dünyanda o bulamadığın cevabı sana bulman adına ya da o cevaba yönlendirmen adına da seni bir harekete geçirir arkadaşlar. Ve derviş açılımı da dediğim gibi tamamen bana has, kendi yöntemlerimle bulduğum bir açılım. Bunu da bir kez daha belirtmek isterim. Evet. Şimdi arkadaşlar odaklandık. Dervişe sorunuzu sordunuz. Bakalım bakalım dervişten size sorduğunuz soruyla ilgili gelen cevaplar ne olacakmış? Haydi bir bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle ve kolektif enerjime en doğru cevapları verebilmem adına kartlarınızı sizler adına niyet alarak çekiyorum arkadaşlar. Bakalım dervişten sizlere gelecek yanıt ne olacakmış? Evet. Şimdi biliyorsunuz ben normalde Evet, normalde kartlarımı sayarak çekmiyorum. Böyle gönül gözümden işte dur dediği yerde iç sesim duruyorum. Ama derviş açılımında tabii ki sayıyla alıyorum ama eksik ya da fazla olursa da artık duruma göre bakarız. Yani demek ki bir mesajı vardır derim her zaman. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım dervişten gelen mesajlar sizler için neler olacakmış. Evet. Kartlarınızı açıyorum. Sorularınızla ilgili cevaplar zaten hemen hemen gelmeye başladı. Evet, enteresan, enteresan. Gene tabii ki ilişki odaklı ama iş ve kariyerle de bağlantılı gelen sorular var. Güzel, hepsine tek tek cevabımızı vereceğiz. Tabii ki bu kart dervişin sonuç kartı. Yani bu sorduğunuz totaldeki sorulara kolektif olarak net vereceği cevap. Şimdi evet, hazır mısınız sorularınızı duymaya? Şimdi arkadaşlar, canlarım, canım gönüldaşlarım, benim minnak kelebeklerim. Evet, sizlerin ilk etapta gelen sorusu tabii ki ilişkiyle bağlantılı. İlişki anlamında o kadar mutsuzsunuz ki. Gerçekten artık böyle bir şeyleri akışa bırakmışsınız ama ve lakin bu akışta kalmanıza rağmen artık ilişki anlamında özellikle bir daha söylüyorum, ilişki olarak soru soranlar için bu mutsuzluğum ne zaman bitecek? Artık görmüyorum, duymuyorum, konuşmuyorum, sabrediyorum, akıştayım. Ama ve lakin artık ben de yoruldum, bezdim, bıktım. Artık ben de elime bazı kozlar geçsin istiyorum. Ya da eğer ki bir geri dönüş alacaksam artık bu dönüşün netleşmesini istiyorum. Ya da eğer ki bir geri dönüş olacaksa ben bu dönüşte artık hani tekrar birlikte miyiz, değil miyiz? Ben bunları görmek istiyorum. Ben bunları bilmek istiyorum. Artık kaderimin, kader çarkımın değişeceği o noktaya gitmek istiyorum. Özellikle ilişkiyle bağlantılı yaşadığım bu mutsuzlukların bitmesini istiyorum diye gelen sorular var arkadaşlar. Yine burada gelen cevap size akışta kalmanız konusunda evet, bu kaderin bir gün değişeceğini ama bir süre daha görmemeniz, duymamanız ya da konuşmamanız gereken ilişki bağlamında durumların söz konusu olduğunu veriyor size cevap olarak. Şimdi iş anlamında, iş ya da kariyerle bağlantılı bir anlaşma ya da iş anlaşması isteyen var ise, işte yeni bir işe girmek istiyorsunuzdur, bir başvuruda bulunacaksınızdır, belki de bir sınava gireceksinizdir.
Şimdi böyle bir niyetle eğer dervişe bir soruyla geldiyseniz bu anlaşmayı yapacaksınız. Ve bu anlaşmada size gelen yine yanıt burada mümkün mertebe iyi niyetinizi suistimal etmek isteyecek kişilere karşı da temkinli olun. Yani burada sizin kararlarınız çok kıymetli olacak ve duruşunuz çok kıymetli olacak. Eğer ki iş, kariyer ya da sınavlarla bağlantılı eğer herhangi bir niyet alarak soru sorduysanız bu anlaşmalara ya da bu başarıya giden yolda sizin dediğim gibi o yol var ama sizin iyi niyetiniz çok önemli olacak burada. Yani iyi niyetinizi suistimal ettirmemeniz. Ve yine sıkıntılı bir ayrılık yaşayanlar için. Şimdi sıkıntılı ayrılık yaşadım. Evet, çok sıkıntılı bir ayrılık yaşadık. Aramızda bazı yalanlar var ya da o yalanları söyleyen yalancılar var ya da üçüncü kişiler var diyenler var ise aranızda. Şimdi bu ayrılıkla bağlantılı hiç merak etmeyin. Niyet ettiğiniz, aklınızda, kalbinizde olan kişi, o ayrılığı yaşadığınız, ayrı olduğunuz kişi size umutlar ve ümitler vaat ederek ya da vaatlerle bir şekilde gelecek ya da gelmeye çalışacak. Ama burada sizi derviş uyarıyor. Bazı şeyleri sahte olabilir. Bazı konularda dürüst gelmeyebilir. Bazı olaylarda size karşı samimi de davranmayabilir. Bu yüzden çok dikkatli ve temkinli adım atın mesajını veriyor sizlere. Evet, bu hayatta yüzüm gülür mü? Şansım ne zaman döner diyenler için. Şans isteyenler, maddi manevi, bolluk, bereket, verim istiyorum. Artık bir yıldızım yükselsin. Şöyle benim de artık bu hayatta bir yüzüm gülür mü diye soranlar var ise de yıldızınızın yükseleceği gerçekten şanslı, bereketli, verim dolu bir zaman dilimi sizi bekliyor. Özellikle çevrenizden alacağınız destekler bu şansınızda ya da bu yıldızınızın yükselmesinde size destek olacak ya da etki verecek. Ayrıca yine ilişki bağlamında eğer ki ilişkilerde hep şanssızlık yaşıyorum, hep istediğim gibi bir ilişkiyi oturtturamadım, İşte artık hayatımda gerçekten böyle düzgün, hani benimle bir düzgün bir yolda yürüyecek bir ilişkim olur mu diye soranlar için de yine size dervişten gelen cevap, evet, böyle bir mevcutta ilişki gündeminizde olacak ama bunun için bir süre daha beklemeniz gerekiyor diyor size derviş. Ve yine geldik bizim meşhur yeteneksiz kahramanımıza, yani yetersiz bakiyemize. Şimdi yetersiz bakiyemiz benim sürekli danışanlarım, takipçilerim, izleyicilerim çok iyi biliyorlar.
İlişkide özellikle hep fedakarlık yaptım, hep kendimden taviz verdim, hep kendimden benden gittim, bütün ödünleri ben verdim ve karşı taraftan da ben hiçbir şey göremedim ama ben buna rağmen hala aklımdan kalbimden onunla bağını koparamıyorum. Ben bu bağlardan kurtulmak istiyorum, ben bu yetersiz bakiyeden kurtulmak mı istiyorum diyorsunuz. Vallahi o biraz zor, o biraz zor anacığım. Hiç kusura bakmayın, sizin o bağınız maalesef devam edecek. Yani siz ne kadar ilişkide özellikle ya da genel anlamda belki aileyle ilgili niyet ettiğiniz bir konu olabilir. Arkadaş çevrenizle ilgili niyet ettiğiniz bir konu olabilir. Hani hep fedakarlığı yapan benim. Ya ben de hiçbir karşılığını göremeyecek miyim diye sorduğunuz bir soru var ise de burada zaten bağlantıda olduğunuz kişiyle o bağlarınızı koparmadığınız müddetçe aynı şekilde hani aynı tas, aynı hamam, bu böyle gider diyor size derviş. Haberiniz olsun anacığım. Şimdi geldik bir başka dervişe gelen bir soru. Şimdi burada eğer devlet kapısı ya da mahkemeyle ilgili bir konu var ise işte birileriyle tartışmışsınızdır. İşte çevrenizden birisidir, ailedir, arkadaştır, akrabadır, iş çevrenizdir gibi gibi gibi. Hani hep diyorum ya, siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza göre alın burada. Ben kolektif olduğu için hani ortadan konuşuyorum. Siz aa evet benim hayatımda da buna benzer bir şey var. Evet ben de böyle bir şey sordum diyorsanız eğer, devlet kapısı ya da mahkemeyle bağlantılı. Özellikle burada sizi hararetli bir tartışma ya da münakaşaya götürecek. Burada hakkınızı savunmak için bir mücadeleye girmenizi gerektirecek kişi ya da kişilere maruz kalabilirsiniz. Burada biraz ertelemeler olabilir ya da gecikmeler olabilir. Yine burada dervişin size uyarısı mümkün mertebe öfkenizi ya da sinirinizi böyle bir törpüleyin. Çünkü burada haklıyken haksız yere böyle gümbürtüye gidebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve yine ayrı, dargın, kırgın ya da küsüm. Bak, ayrıyız, dargınız, küsüz ama hala aklım, kalbim, düşüncelerim benim bu kadında ya da bu adamda diyorsanız. Şimdi yine o dargınlık ya da kırgınlığın yakın zaman içerisinde biteceğine üstüne üstlük yine dervişten gelen mesaj size şu. Diyor ki size öyle bir gelecek ki bahanelerle gelecek. Öyle bir bahane üretecek ya da ikiyüzlü bir şekilde. İşte Bir şeyleri böyle üreterek, bir şeyleri kafasında kurarak size gelecek. Ha, bu barışmayla ilgili olacak. Ha, bu barışmadan sonra tekrar birliktelik olur mu diye soruyorsanız da diyor ki bak size diyor evet böyle bir bahaneyle gelir. Belki diyor o barışı sağlarsınız ama bunun için acele etmeyin. İyice o niyet ettiğiniz, dargın kırgın olduğunuz kişinin niyetini iyice öğrenin, emin olun. Emin olduktan sonra ilişkiye kaldığınız yerden devam edebilirsiniz diyor. Ve ihanete uğradım, hainlik yaşadım. Ve bu ihanete uğradığım, hainlik yaşadığım kişi ya da kişilerle ilgili kafamda belirlediğim bir şeyler var. Yapmak istediklerim var ama ve lakin erteliyorum. Dur bir de bir dervişe sorayım. Ben bunları yapmak istiyorum. Bunları, bunları, bunları yaşadım ya da yaşattı ya da yaşattılar bana. Ben de onun karşılığında bunu bunu yapmak istiyorum mu dedin dervişe? Bekle diyor, bekle. Ya da ilahi adalet istiyorsun. Bekle. Bak sana yine diyor ki o kafanda belirlediğin her ne varsa bir süre daha ertele. Bir süre daha geciktir. Onun da zamanı gelecek. Ve o zaman geldiğinde kimler sana karşı sadakatliydi ya da kimler senin yanında ya da kimler senin yanında değil, bunların hepsini de zaten göreceksin. Bak bu da sana bir bahane olacak belki de mesajını veriyor. Bir de sonuca bakalım. Bakalım sonuca bakalım. Sonuçta size ne diyor derviş sorduğunuz sorulara karşılık. Şimdi bütün totalde sorulan sorularla ilgili bakar mısınız? Askıya aldığınız ya da engellerle karşılaştığınız ne engel var ise bak engellerden kurtuluyorsunuz. Şimdi aslında burada çok önemli bir mesaj verdi size derviş. Hani diyorsunuz ki belki ben böyle sormadım, böyle sormadım, böyle demiştim, böyle demiştim, neyse. O yüzden bakın direkt sizin kalbinizden, gönlünüzden dervişe sorduğunuz o sorunun net cevabı kolektife şu. Sorduğun soruyla ilgili. Eğer bir şeyleri ertelediysen, askıya aldıysan, geciktiysen ya da böyle olduğunu düşünüyorsan, inanıyorsan, bu konuyla ilgili ne engel var ise elini kolunu bağlayan ne varsa diyor bunların hepsinden kurtulacaksın. Yalnız diyor ki bak acele kararlar verme.
Ani çıkışlar yapma. Ve öfkeni mümkün mertebe kontrol et. Hani böyle anlarda biz böyle birisi oldu mu karşımızda ne deriz? Ya dur bir sakin ol, dur bak bir çıkış yolu vardır, bak bir hale yola konulur, bir şey olur deriz ya. Ah, aynen öyle bak. Senin bir çıkış yolun var diyor ve bu engellerden de kurtulacaksın diyor. Evet, dervişten muhteşem bir yanıtla ne yapıyoruz? Bugünü de bitiriyoruz. Evet, bugün de benimle olduğunuz için Makbuş ablanın sevgi kanalında özellikle abone olarak emeğime saygı duyup bana destek verdiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Dilerim dervişe sorduğunuz bütün soruların cevabını canı gönülden diliyorum. Olumlu bir şekilde tez vakitte alasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.